Peygamber Sevdalıları Platformu Doğu Anadolu Koordinatörlüğüne bağlı olan Elazığ, Bingöl, Malatya, Muş, Kayseri illeri ile bu illere bağlı olan ilçelerdeki İslami sivil toplum kuruluşları olarak bu yıl düzenlenecek olan Kutlu Doğum etkinlikleri kapsamında ikinci toplantımızı gerçekleştirdik. Peygamber Sevdalıları Platformu'na üye olan dernekler olarak gündemde olan konuları görüşerek aşağıdaki kararlar alınmıştır. bir. Platforma üye olmak için başvuran Aksader'in üyeliğinin kabul edilmesi. iki. Salavat kampanyası başlatılarak tüm halkımızın salavat kampanyasına katılması için gerekli ilan ve duyuruların yapılması. üç. Etkinlik takvimlerinin görüşülerek hangi il ve ilçede ne zaman yapılacağının netleştirilmesi. dört. Her eve bir Kur'an-ı Kerim kampanyası ile bu yılki kutlu doğum etkinliklerinde Kur'an-ı Kerim dağıtılması, bu noktada halkımıza da teşvik ederek bu hayırda yarışmalarını sağlanması. Rabbimizden temennimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıtma ve anlaşılması noktasında yaptığımız bu etkinliklerde bizleri muvaffak eylemesidir.